Emre'nin ailecek yaşadığı bağ evi. İntikamım kötü olur dedim. Gir abi duvarına hiç açma. Gir.
Hop hop hop.
Emre evi yıkıyorlar benim sinirimi bozma gel şu eve.
Ne vardık yapacağız? Tutun şunu. Bunu gönder. Evet arkadaşlar Sinan Poyraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli, çok enteresan, çok yıkıcı bir video çekeceğiz. Bugün neredeyiz? Bir köydeyiz. Emre'nin bağ evi. Ailesiyle yaşadığı bir köy burası. Emre'nin bağ evini yıkacağız.
Ya saçmalama oğlum bir şey de demiyorum bana.
Gittim.
Adamın evini niye yıkıyorsun? Manyak manyak iş yapma ya.
Bana ne abi? Bana artistik yaptı. Yok boksa geldi. Yok şunu yaptı bunu yaptı. Boksa da gördük arkadaşlar sonucu.
Ee yani sadece bunu yaptı diye evini yıkacaksın adamın.
Vurmadım bile. Yapacak bir şey yok. Bana yanlışı çok. Bak saça bak.
Şey mi dedin?
Emre.
Emre evini yıkarım mı dedin?
Ve sen. Evet. Bunu yıkacağız abi.
Tamam o zaman yıkayalım hadi.
Yıkamayacağız. Kepçeci çağırdım şimdi. Gelecek. Ailesine de şöyle bir şey dedim. Annesini gör. Annesi beni gördü. Video çekeceğiz Emre onun için geliyor dedim. Kandırdım. Kandırdım. Şimdi videoya geçiyoruz. Ağlayacaklar. Hadi gidelim.
Yemin ediyorum yüreğim bunalıyor artık sizden.
Arkadaşlar kepçemiz şu anda gelmiş bulunmakta. Benim intikamım kötü olur dedim. Ben öyle şakalı oyunlara gelemem dedim. Benim saçımla oynama Emre dedim.
Bir dökücü var.
Evet.
Onu Sinan'ın kafasına sıksana.
Tamam.
Çaktırmadan yap.
O saçı iyice yıka, kurut. Ben sana ne dedim? Bak dedim acımam dedim. Demedim mi?
Hadi işleme geçecek bir an önce. Şimdi birileri gelir vallahi bizi malamat ederler. Şikayet ederler bak hadi.
Abo. Hadi gidelim hadi.
Kepçe geldi millet toplamaya başlasın hadi.
Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim hadi. Gel abi gel. Arkadaşlar burası Emre'nin ailecek yaşadığı bağ evi. Annesi gibi bu tarafta yaşıyor. Diğer kardeşi bu tarafta yaşıyor. Burada Emre'nin bağ evi. Artık bağ evi var mı? Bence yok. Gir abi duvarına hiç açma. Gir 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 gir.
Hop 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 hop. Hemen. Hop hop. Hadi bakalım hadi. Lan böyle bodoslama
Lan gir dedim gir dedim bir şey demedim lan. Lan sadece gir dedim lan.
Hop hop.
Duymuyor beni duymuyor. Oo, hop hop hop.
Hop.
Dur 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 tamam dur. Tamam dur çok.
Lan abi sen ne yapıyorsun ya?
Nakliye işi yapıyoruz resmen. Bak eve dolduruyor.
Lan abi şaka yaptı adam höt diye girilir mi adamın evine ya?
Güzel oldu güzel oldu. Merdivene de gir.
Lan manyak mısın oğlum sen adamın evine böyle girilir mi lan?
Nasıl girdi? Güzel girmedim ben.
Lan adam ne olduğunu bile anlamadı direkt bizi bile duymuyor yemin ederim. Hop diyor durmuyor da ya.
Kepçeciyi de sağır almışım baba. Bir dedim şimdi Emre bana ne yapacak? Azıcık duvar kırdırıcıydım. iki tane delik açtırıcıydım. Eve girdi.
Adam direkt yatak odasına girecek lan.
Ya girmişken tam girsin abi.
Lan saçma sapan. Ya yemin ederim bak bu işin sonu kötü ha.
Merdiveni al git, merdiveni al git.
Lan yemin ediyorum sakat sakat iş yapıyorsun ya. Lan oğlum sen Emre gelse vallahi bak kan çıkacak artık ha.
Abi bu adama yapma diyorum gene yapıyor. Yapma diyorum gene yapıyor. Bak geliyor geri geliyor.
Ne yapıyor? Hızlanmaya mı gitti o? Ne yapıyor geri geri gidiyor.
Vallahi anlamadım ki.
Oğlum bizi de yemesin ha burada.
Baba sağır adamı niye çağırdık biz?
Lan oğlum ben ne bileyim adam hop diyorum durmuyor da.
Hop diyor gidiyor
Adam yoldan geldi direkt ben cort diye girdi içeriye.
Şöyle bir bak. Evimiz dubleks.
Aha eşek arası geliyor.
Bak burada muska buldum. Vallahi muska buldum bak. Allah çarpsın muska buldum bak. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Harbiden o ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi muska buldum.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Emre sana bir hayır işledim. Muska yazmışlar sana. Muskanı bile buldum. Sen bana dokunursan adam dersin.
Harbiden muska gibi ha. Bak ipe sarılmış.
Arapça yazıyor abi ya. Dokunma ya. Çarpılır çarpılır tövbe Onu akan suya atılır.
Oğlum bunu yakak da yok olsun ama.
Öyle yakılmaz. Biz neler yaşıyoruz. Gene gel.
Ay ya ben uğraştırma ya. Zaten başımızdan başımızdan iş eksik olmuyor zaten.
Gene geliyor. Onu şöyle kenara koyayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Garip garip işler var bu evde ya. Evet arkadaşlar Emre bu yaz bağ evi yok. Bak gene geliyor. Bak. Beni duymuyor Emre yoksa ben yıktırmam bu kadar. Bir delik açtırıcıydım. Evi yıktı. Yapacak bir şey yok. Sen de hak ettin. Biz öyle cezalı oyun oynamak ev yıkar. Kolon varmış. Kolon var. Doktorumuz konuşuyor. Evde bayağı depreme dayanıklı çıktı. Allah Allah. Acıma. Vur. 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 Vuruyor. Tüm güvenlik önlemlerini aldık. Aldık. Kenardayız. Kolon var. Kolon kolon. Ben hayatımda bu kadar mutlu olmadım. Çok seviniyorum. Sen bana bunu yapmayacaktın. Sen bana boks maçı için artistlik yapmayacaktın. Yenerim dedim lan sana. Yenerim yine olsa yine yenerim. Harfiyatımız çok çıktı. Artık Emre onlar temizlesin ya. Vallahi boğazım ağrıdı bak. Dur diyorum durmuyor. Lan ne yapıyor ne yapıyor? Abo. Sadece vur dedim. Sadece vur. Güvenlik önlemlerimizi aldık. Sen vurursun. Dikiş atarlar. Ben vururum. Toprak atarlar. Agam. Agam. Vur. Vur. Vur onu. Parçala. Yeter yeter. Ağzına ağlattı yeter. Şu saatten sonra zaten yıkıldı yıkılacağı kadar. Hayır yeter. Hop diyorum anlamıyor. Dur diyorum anlamıyor. Ne yapıyor? Yıksın. Hak etti Emre. Vallahi hak etti. Ama buraya gelirse benim ağzıma o yüzden kaçmalı mıyım? Ya da kaçmayayım ya. Ne ya? Ben boks maçında kaçmamışım. Şimdi mi kaçacağım? Lan şimdi mi kaçacağım? Vur! Vur!
Hey!
Oğlum ne yaşıyorsunuz siz, ne yaşıyorsunuz? Şimdi kepçeciye söyleyeceğim bunu gömsün ya. Bunlara toprak atsın.
Yeter. Ben de yoruldum, adam da yoruldu. Ev de yoruldu, ev. Delik aç dedim, delik sadece ya. Bayağı masraf var ev. Karşılaması gerekiyor Emre'nin.
Oh oh oh. Abi ne yapıyorsunuz lan?
Emre'nin kardeşi kaldı geldi.
Abi ne yapıyorsunuz? Abi dur dur dur. Ne yapıyorsun ya? Abi dur abi dur abi dur dur. Abi ne yaptın evine koymuşsunuz ya?
Ne yapalım? Nasıl yapıyoruz?
Kim söyledi size bu ev yıkılacak?
Emre, Emre.
Emre telefon etti yıkın dedi.
Emre yeni ev yaptıracakmış buraya prefabrik.
Abi dur abi. Allah Allah. Ya adamı durdurun ya.
Ben deyince de durmuyor. O ben deyince
Baba çekil amına koyayım ya. Senin videonu abi. Abi dur abi. Abi dur kapat abi. Kontağı kapat abi.
Ya prefabrik yaptırıcıymış prefabrik.
Alo.
Prefabrik yaptırıcı.
Emre evi yıkıyorlar. Benim sinirim bozma.
Abi
Gel şu eve.
Temizlik yapıyoruz Emre temizlik yapıyor.
Abi.
Ne kadar üzülüyorum biliyor musun?
FaceTime'e geç. Abi evini ha.
Prefabrik. Prefabrik yaptıracağım.
Evini yıkıyorlar evini evini.
Hala anlamıyor aptal.
Evini yıkıyorlar evini. Evini yıkıyorlar.
Ben ben.
Lan mal mı bu Sinan? Ev yıkılır mı?
Prefabrik yaptıracağız demedik mi? Emreciğim hayırlı olsun yeni evin kardeşim. Prefabrik yapacağız sana.
Sinan o evi göre sokacağım seni. O evden uzak dur. Ama ev parçalamak ne? Saçmalama mal mısın?
Niye küfür ediyorsun? Baretimi taktım, güvenlik önlemlerimi aldım. Evini yıkıyorum lan!
Kim senin mal mısın oğlum ev yıkmak ne?
Ama ama bana dediler ki Emre aradı evi yıktır dediler.
Görüşmek üzere. Prefabrik demedim o.
Abi bir saate oradayım ben. Bir saate erkekseniz orada kalın.
Motor mu taktın ya?
O baretine sokacağım seni bekle.
Aleti de yeni aldık ha nasıl?
Göstereceğim ben size nasıl olduğunu.
Görüşürüz. Ben ben şu yıkıma devam edeyim, uzatmayalım.
Yıkım mıkım yok yıkım mıkım ne yıkımı? Adam istemiyor ne yıkımı?
Devam et abi devam et vur.
Hayır hayır. Hayır abi. Bırak hele. Abi dur abi.
Çok üzülüyorum.
Gel gel.
Güvenlik önlemi.
Abi dur abi dur ya. Ya dur lan abi. Koydun abi dur dur. Abi Allah'ını seversen dur. Abi Allah'ını seversen. Ya yazık adamın evini niye yıkıyorsunuz abi? Abi yasak yasak. Vallahi yasak. Makineyi açarım ben. Polisi arıyorum. Ben polisi arıyorum ha. Polisi arıyorum ben ha. Bırak bırak polis.
Duman muma yok.
Bırak lan telefonumu. Telefonumu ver.
Duman filan yok.
Tamam tamam tamam. tamam.
Abi telefonumu ver. Polis arıyor. Abi yapma dur dur. Abi dur abi.
Duman muma yok. Hayırdır? Beni Toros'tan gördüğünüz ne sandınız lan? Ya var ya Emre ben herhalde kerecek. Haksız mıyım? Ama ben haddini bildiririm. Hiç acımam. Vur abi vur.
Dur abi Allah için dur ya. Allah için dur ya.
Allah için dur. Abi kimsenin haberi yok.
Tamam reis.
Evin sahibi bunlar değil. Vallahi ev sahibi bunlar değil.
Ev sahibi dediler, feryat dediler.
Abi ev sahibi bunlar değil. Abi iner misin? Allah'ın adını verdim.
Tamam gel reis aşağı gel konuşun gel.
İn abi. Allah için in ya. Abim geliyor. Abim gelsin onunla konuş.
Tamam gelsin.
Abimle konuş abi.
Gel şimdi gel İbo konuşalım adamla. Kepçeci bir konuşalım anlaşalım. Gel abi gelsin gel gel. Gel.
Abim geliyor abi.
Tamam.
Vallahi abim geliyor.
Şimdi kardeş. Bu adam seni çağırmış mesela. Evet. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan? Alo!
Lan? Lan Sinan!
Lan! Bırak lan!
Lan!
Lan tutun bırak lan!
Lan Sinan ne yapıyor?
Bırak! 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 Bırak taş atarım! Bırak taş atarım!
Tamam Sinan gel tamam.
Taş atarım bırak!
Tamam tamam Sinan. Tamam Sinan gel tamam. Sinan gel.
Şu arabayı durdurun da.
Ben yaptıracağım.
Ara bir dakika lan ne selam. Arabayı durdurun da. Ya İlyas abi!
Ben yaptıracağım.
Abi taşıtıyorsunuz ya.
Ben yaptıracağım evet.
Lan benim evim değil benim evim. Hayır. Ben bekçiyim ya bu evde. Ya İlyas abi! Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim İlyas abi durun ya.
One hour later.
Abi dur abi. Abi dur abi yeter ya. Yeter. Dur yeter. Allah Allah.
Ne oldu?
Yeter abi ya. Ne oldu Suma sesim kısıldı ya.
Ya hayalim çocukluk hayalim ben.
Vallahi sesim kısıldı. Ağlayacağım şimdi sinirden ya.
Benim çocukluk hayalim kepçe kullanmak.
Ya git kendi evini yık.
Allah'ını seven bir müsaade et ya.
Adamın evini yıkma. Ben bekçiyim bu evde ya. Ben bekçiliğini yapayım. Bu ev bana mı şey yapıp gitti adam.
Ya bir iki daha vurayım da lan.
Hayır. Abi git adam gelsin adamla konuş.
Bak öğreniyorum bak.
Abi adamla konuş. Vallahi benim sinirimi bozmayın ha.
Bak bayağı öğrendim gördün değil mi?
Abi adamla konuş. Gel, aha geldi zaten.
Ha çekiyorsun değil mi? Al. Ver.
Adam çekti o kadar boşa gitmesin bari.
Cidden yok. Bir dakika.
Yeter ya akşam ettim.
Bir dakika. Sen bana ne yaptıysan ben şikayet göstermedim.
Abi benim telefonum el koydu değil mi?
Saçını kes. Bir dakika.
Elim
Bana ne?
Ne vurdun yemin ediyorum ben duvarına bak. Bak yapan o ben dokunmuş muyum kepçeye bak kepçeden iniyor bak bak.
Emre hoş geldin kanki.
Şu an defolup gider misin?
Ben niye gidiyorum?
Ya benim ilgimde değil.
Ya İlyas abi insene ya.
Be, benim hiç ilgimde değil.
Evi yıkmam lazım. Hayır evi yıkmam lazım.
Bak ya ben, ben polisi çağırırım.
Bu arkadaş beni çağırdı. Tamam çağırabilirsin
Bak ben ya polisi çağırırım.
İlyas abi çağırdı değil mi seni?
jandarma.
Burası tapusu bende.
Aynen öyle. İlyas abi beni çağırdı.
Bak evet bu ev benim.
Olabilir. Ben ücret tazminle yıkıyorum.
Benim izinsiz bir şekilde girebilmez.
Hayır.
Ben yıktım.
Diğer ne yıkıyorsun?
Bak vallahi bana niye vuruyorsun?
Kardeş Yine de vurma bana dedi ki bir dakika ben sana olayı izah edeyim mi sana?
İlyas
Hayırdır lan abin ya arkamda diye.
Bir dakika.
Kendine gel lan.
Olayı izah edeceğim.
Abi git ya.
Bir dakika bir şey.
Bu yapılır mı ya?
Bana dedi ki
Bu yapılır mı? Salona da girseydiniz orayı eksik bırakmışsınız.
Onu niye eksik?
sana dedi sen bak bir dakika.
Yok salona da gireceğiz.
Dedi ki Emre evini yıkarım dedi.
Böyle oldu.
Ben de yıkarım deyince temizlik anlamında şey yaptım.
He, ya dalga.
O sebepten geldik yani.
Abi gider misin?
Hayır prefabrik yapacağız biz buraya.
Abi bak yanlış anlama defol git.
Hayır prefabrik yapacağız biz buraya.
Abi
Yıkıp prefabrik yapacağız.
Kardeş biz sana bu işin parasını verdik mi?
parasını sen mi vereceksin abi?
Aynen ben paramı aldım.
Paranın hakkını ver öyle git kardeş.
Aynen ben yıkarım o zaman.
De- devam baba.
Ben devam ediyorum.
Devam baba. Emre yeni yeni yaptırdık. Yeni yaptırdık.
Abi şuraya bak ya. Abi şuralara bak Allah'ını seversen ne yapıyor?
Ne yaptırdık? Hadi aç aç aç. aç.
Atarım.
Evet tamam tamam.
Atarım. Yok.
Abi dur abi dur.
Devam et usta devam et.
Abi ya.
Abi dur dur.
Ya yok.
Devam et.
Bir dakika ben arabadan bir telefonum var ya.
Dur dur.
Şu arabadan bir telefonum. Ya bir dur bir dur. Bir beni bırak.
Abi neden dur?
Abi bir dakika beni bırak.
Dur dur.
Hep canım sıkı bak.
Vallahi dur yemin. Dur dur.
Dur şunu. Dur dur şunu.
Hakkında tamam.
Dur dur. Dur dur.
Tamam dur.
Dur dur.
Dur. Abi dur dur tamam dur.
Tamam yıkmayacağız.
Gönder bunu.
Tamam.
Bunu gönder.
Tamam.
Bunu gönder.
Tamam.
Gönder bunu.
Sen benim saçımı
10 saniyen var.
Bir dakika. Bir dakika, bir
keserken ben sana vurdum mu?
10 saniyen var.
dakika dur. Güvenlik önlemi.
Abi güvenliğinizin de önleminizi ha.
Bir dakika sen benim saçımı keserken ben sana bir tane vurdum mu lan? Sen bana ne vuruyorsun?
Lan
Kim abi
Lan saçla değil mi
bu ev
kim?
bu?
ev oğlum. Ev yıkılır mı?
Bir fabrik yapacağız dedi.
Ben depremde bu evde kaldım.
Bir şey söyleyeceğim.
Yeni bir deprem olsa ne yapacağım ben?
Adama söylesene tamam. Adam.
Şöyle düşünün siz. Taşla ev aynı olabilir. Onun hesabını yapayım.
Makas getirsene ben şuradan bir...
Aa, aa, elletme saçımı. Sinan bak saçıma, saçıma dokunursa ki.
Makas getir makas. Abi. Getir getir. Abi getir getir.
Lan, lan.
Getir.
Bak ona, lan.
Gel gel. Gel.
Keserim. Toprak atarım üstüne saçımı kes.
Abi arabanı çek.
Ben babama ne diyeceğim? Ben aileme ne diyeceğim?
İlyas abi ayarladı kepçeci. Sorabilir kepçeci.
Lan lan lan.
Abi bunu gönderiyor mu? Burayı eski halinde göreceğim.
Tamam kardeş 2000 lira ver de göndereyim.
Buraya eski... Ya s**eyim 2000 lirasını abi ya.
2000 ver de göndere kadar.
Benim evimi niye yıkıyorsunuz başıma?
Şimdi kepçeciye göndermek için para lazım. Paramızı versin ona verdik.
Hayır ya parayı veremedik daha nereye verdik? Yarısını verdik.
Hem de az bir şey para ver de göndere kadar.
Emre usta vurdu. Dur diyorum laftan da anlamıyor bu kepçeci dur diyor. Anlamıyor dursana abi.
Kepçeci de bizden eş değer. O da deli durmuyor da.
Abi senin gitmen lazım.
Bana yık denildi.
Bura benim. İzinsiz yıkım olmaz.
Olabilir. Hayır benim dedi. Ben yıkmam lazım.
Ya kimsenin dedi ya.
Kim dedi İlyas abi demedi mi?
Göster lan tapusunu göster. Ev benim hadi.
Yap yap.
Gel geliyorum abi geliyorum. Emre gitme aşkım.
Tamam Emre. Tamam tamam arama arama.
Arkadaşlar izinsiz bir şekilde evime başıma yıkıyorlar. Sinan'la İlyas abi. Bak. Abi bura benim benim. Bura benim.
Sen kimseye taş atamazsın.
Ya ben
Lütfen.
Sen benim evimi yıkamazsın. Manyak mısın sen?
Hayır nereden bileceğim ben senin evin olduğunu?
Lan benim benim benim.
Ben nereden bileceğim senin evin olduğunu?
Lan benim zaten benim.
Tamam nereden bileceğim? Bu arkadaşlar geldi ben burayı ölçtüm. Ona göre yıkıyorum.
Abi o evi yıkma yıkma ne yıkıyorsa manyak mısın?
Hayır olmaz öyle şey. Ben bu arkadaşlarla görüştüm. Metreyle de ölçtüm.
Abi Allah'ını seversen gönder şunu ya anlamıyor da.
Siz burada yoktunuz. Ben bu evi yıkarım.
Adam haklı.
Kardeşim ben bu evi yıkarım. Ben senin
Adam haklı.
Abi E-Devletimde var bak ben sana E-Devletimde gösteririm.
olduğunu bilmem. Tamam sen
Tamam göster yıkmasın.
göster. Aynen göster.
Abi dubleks mi yapacaktık bunu triplex.
O göster.
Ananın...
Abi o gösterene kadar sen devam et.
Hayır hayır abi yok.
Ya şimdi ben bunu yıkıp yerine prefabrik yapacağım.
Yok abi ne prefabriği ya? Kim diyor?
Abi o gösterene kadar devam etsin. Havuz da koyacağız daha buraya.
Hayır hayır abi yok yok.
Ya abi şunu durdur.
Abi dur. Abi, abi dur deprem de var deprem. Vallahi evi zorluyor zorluyor.
Bak taş atarım. Yemin olsun kırarım camını.
Bir dakika.
Emre inşaat alanına girdik.
Sen benim evimi...
Şunu tak da şey olmasın Emre.
Ya sen...
Sana yasak yasak.
Aynen şu yeleği de giy, bu da giysin.
Abi dalga mı geçiyorsun sen?
İnşaat alanına geliyorsa bunları giymek zorunda.
He. Al.
Yoksa gelmesin. Dışarı çıksın.
Doğru söylüyor.
Yeleği de giyecek.
Sinan seni döverim bu adam burada.
Hayır yeleği de giyecek.
Bunu giymeyen etek giysin.
Abi seken ha.
Dur dur.
Makas geliyor İlyas abi.
Ya.
Vurma bir şey konuşacağım. Ben bu evi yaptıracağım.
Durdur adamı. Adamı durdur.
Tamam tamam vallahi tamam kapat kapat.
Tat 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 tat.
Ya 156 alıyor abi.
Tat tat tat.
Ver abi.
Ha gelecek.
Geri ara geri arayacak bak.
Gelecek kapattım gelecek.
Geri arayacak.
Ya villa yaptıracağız.
Bir çare olduğunu sanacak. Geri gelecek. Ha şimdi görüşürüz.
Yok yok.
Ben geldiğimde söyleyeceğim ki. Yıktık bana gitmesin böyle.
Bak.
Bir evimiz var onda anası.
Abi biz itfaiye arayacağız.
Dur.
Abi biz itfaiye arayacağız.
Niye toz çıkmasın diye mi?
Ya. Ya şu adam.
Abi dur dur. Dur diyorum. Durmuyor ben ne yapayım? Kulağı duymuyorsunuz. Aşkım gitme dur. Triplex yaptıracağım sana. Triplex.
Sen hiçbir şekilde bir işine yaramaz. Lütfen makineyi elleme.
Tamam tamam.
Lütfen elleme makineyi. Rica ediyorum.
Tamam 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 gel tamam tamam.
Bak.
Tamam reis tamam tamam iptal et tamam.
Bırak. Bırak.
Abi elleme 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 elleme. Emre bak adamın malı. Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Tamam. Abi tamam dur hallet.
Bırak lan. Lan git lan.
Tamam dur abi.
Tamam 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 durdurun tamam. Tamam durdurun durdurun.
Dur abi.
Tamam tamam hop hop tamam. Sakinleş bak. Burnundan derin nefes al ağzından da.
Abi burnunun deliğini ha.
Bak sa- sakinleşmen için o. Tamam tamam tamam. Bak, o ilk yardım ilk yardım. Ha. Onu lan Emre dur. Emre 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 dur tamam. Tamam tamam reis tamam iptal.
Patlatırım gidiyor mu? Gidiyor mu patlatırım.
Patlatamaz onun gücü yetmez lastiği patlatmaya ya.
Tamam yeme baba bu deli gücü var bunda.
Yok ya patlatamaz ya.
Ya manyak bu ya.
Bırak ya.
Manyak bu ya. Manyak. Ne güzel ev yaptıracağım kendine triplex.
Buna dinamit koyar.
Geç açacağım.
Emre adam gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor mu?
Arabayı çek hele sen.
Emre gidiyor.
Arabayı çek hele oradan.
Tamam tamam baba tamam.
Evet Emre Bey versin o zaman. O gönderiyor. O gönderiyor.
Emre bir iki bin lira varsa.
Lan kim kiminiz ha?
Abi ev nasıl sallanıyor? Yapmasın yapmasın. Lan eve giremiyorum eve.
Emre şu taşı da alsın da.
O taş göğe gitsin abi.
Tut Emre git tane tut.
Abi biz o taşı da alalım.
İki binimizi de al artık.
Bak ya.
Tamam tamam bıraktık tamam abi. Abi tamam git hadi abi.
Ya şimdi yangın tüpü ne olacak? Ne olacak bu yangın tüpü abi?
Ha bin lira daha istiyor.
He.
Adam haklı. Abi. Hadi hadi. hadi. Geliyor mu burada mı?
Buradayım gitmiyorum. Hayır.
Sigara sağlığa zararlı abi.
Lan yapma.
Sinan yok burada. Sinan gel.
Sinan nerede lan? Lan! Getir lan bunu.
Sen niye bana yangın tüpü diyorsun? Ne yaptın lan?
Elinde sigara var abi sağlığa zararlı.
Ha bırak.
Emre!
Yapma bırak.
Emre!
Emre.
Ama beklemen lazım bak. Makinenin içi toz oldu. Gel kardeş buraya.
Ya sen kime sordun da bu evi yıkıyorsun?
Sen getirdin beni yık diye.
Sana
Sinan bir dakika. Ne olacak kardeş? Hadi makineyi boş ver.
Abo.
Ben ne olacağım kardeş?
Seni yıkarık geçer de makine biraz zor.
Tamam ne yapacağız şimdi makineyi Sinan?
Öyle.
Çağırdın beni buraya Sinan. Yok ben para istemiyorum kardeş. Para için hiçbir şey olmaz. Ne yapacağız şimdi Sinan?
Güzel o zaman abi.
Adam görüyor. Tamam abi.
Abi burada bir oda yap hemen iki dakikada.
Tamam abi. Ne yapacağız biliyor musun abi?
Ne yapacağız kardeş?
Bir oda daha yıkacağız abi.
Ya nereye yakıyorsun Sinan? Adam Terminator gibi ya.
Kaşınıyorsun ha. Kaşınıyorsun ha sen.
Ben sen benim saçımı kestin ben ağzımı açmadım.
Ya Sinan senin saçını bizim halimize
Lan saçla bir mi?
Bu saçma.
bak ya.
Tutamıyor.
Gel ben ikini de kes ödeşek.
Adamın saçını niye kestin sen?
Adamı saçına sokayım ben. Sinan.
Al onu kardeş.
Lan adamı gönder.
Lan ben onun zararını karşılarım. Onun canı sağ olsun.
Yok gönder.
Yok benim zararımı karşılamam kardeş. Kardeş makinenin içini çeker misin? Lütfen. Bir bakar mısınız makinenin içine?
Çek çek.
Nasıl olacak şimdi bu?
Kardeşim niye böyle?
Bu adam senin evini yıkıyor. Yani sen kepçeden ne istiyorsun?
Abi sana dur diyor çünkü onlar.
Abi izinsiz bir şekilde yıkıyor.
Hayır izinli bir şekilde yık.
Benim evim.
Arkadaşın evi.
Benim evim.
Tamam bana benim evim dedi ama. Buraya prefabrik yapacağım.
Esin evi ise niye yıktırıyor?
Sürpriz yapıyoruz dedi.
Lan prefabrikeye ne gerek var?
Yerine prefabrik.
Beton eve prefabrik niye yapıyor?
Tamam da ben prefabrik yüzme havuzlu ev yapacağım dedi.
Daha havuz orada zaten. Niye yüzme havuzu yapıyor?
O benim hayallerim. Belki burada gerçekleştirecektim.
Ötlek gibi kaçıyor. Sen buna mı güvendin?
Aynı şekilde de bana ben buna
Vurma bak.
Sen bunun lafına mı güvenip geldin?
güvendim. Ne bileyim ben bunu.
İlyas abi aramadım sen aslında.
Abi bilmiyorum. Ben Sinan diye biri aradı. O bu arkadaş Sinan zaten.
İlyas abi niye kaçıyorsun gelsene. Vurma.
İlyas abi sen de gel buraya.
Emre gözünü seveyim yapma. Nefes alamıyorum.
Sen yaparken iyiydi.
Ne oldu?
Hayır.
Bir yangın tüpüyle pert oldunuz.
Biliyordun.
Uzak dur lan buradan. Uzak dur buradan. Uzak dur buradan.
Abi biz yaptık oldu.
Ne oldu?
Ne oldu?
Hayır de. Bu niye duruyor burada?
Abi.
İlyas abi tutsana şunu bir ya.
Ne diyor?
Bana yapma İlyas abi.
Bitti zaten. Yok.
Elindekini bırak.
Ee bitti. Ne olacak? Ne olacak? Bitti.
Bu ama.
Hadi.
Bak dur lan.
Kepçeden ne istiyorsun sen ya? Sen bütün hepsini bak. Bak bu sefer de kovaya vuruyor.
Abi gel buraya. Yaptık ne yaptık?
Hani gittin.
Yeter senin yaptın ya.
Video çek. He.
Tamam çekin hadi abi.
Gittin ne oldu?
Biz yaptık oldu. Babalar sözünü tutar.
Tamam çekin git çekin git. Tam sözünün de babasının hadi.
Tamam. Emre yapma.
Yok abi Emre makinenin içini ıslak mendille silsin bırakın.
Tamam abi siler de yıkma abi.
Yoksa ben öbür odadan çıkacağım.
Artık yıkmayın. Yıkmayın İlyas abi.
Çek
Tamam yıkma baba.
Yeter.
hadi bu.
Vallahi yeter.
Yıkma yeter.
Çek.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Mırçık basıp duruyorsun. Bırak. Hep senin yüzünden zaten.
İlyas abi, İlyas abi.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. tamam. Emre tamam.
Ya yapsın yapacağım tamam.
Tamam tokalaş tokalaş helalleş hadi.
Ne helalleşeceğim lan evimi yıkmışsın.
Yaptıracağım, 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 yaptıracağım.
Adamın evini ısırmışsın. Adamın evini ısırmışsın.
Yaptıracağım.
Başka videoda, başka videoda
Emre ben bu toz için öbür taraftan çıkacağım kepçede.
etme sen de dur. Ama ama
Yok abi ıslak sil bak berbat makinenin içi görür müsün?
Emre bu ne lan?
Ben geçeceğim öbür taraftan.
Versene abi onu.
Bitti o zaten. Onu bir atar mısın abi? Onu bir at abi aşağıya. O bir uzaklaşsın.
Arkadaşlar sakatlık çıkmadan, kaza bela çıkmadan.
Bok taşında görüşeceğiz. Gene.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Videoyu mu kap bitir hadi. Videoyu bitir de şu Emre'yle anlaşın adam.
Gel kardeş.
Emre tamam kardeş bak. Sen ona yapıyorsun o sana yap.
Abi ev yıktı ev ev.
Bağırma lan.
Bana ne ne bağırması evimi yıkmış.
Bağırma lan.
Sen de adam kepçesini yıktın.
Canın mı gitti? Yaptırdık ne oldu?
Yaptır o zaman abi.
Tamam benim makinamı da yaptın abi.
Tamam yaptırdık.
İçini yaptın hadi abi.
Bana ne abi ben mi yıktım?
Sen sıktın ama.
Bana ne yıkmasaydın?
Kardeş evi Kardeş evi biz yıktık biz yaptıracağız. Sen de makineyi temizlettin. Sen yaptın çünkü.
Hadi evine
Yok sen mi temizleyecek abi? Ben hiçbir yere götürmüyorum. Burada kalsın. Kime temizletiyorsun temizle.
Bu adamı da bir havuza girdim. Saçını başını ciddileşelim. Arkadaşlar Sinan'ın kanalına <laughs> abone olmayı unutmayın. Emre gel sen de söyle. Emre, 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 Emre.
Niye yaptın?
He ne oldu?
Emre, Emre, Emre.
Ne oldu? Arkadaşlar diyordum ne oldu?